Sokağın sesi. Sokağın sesi.
Bir Sokağın Sesi programıyla daha sizlerleyim ben. Sorularımı sormaya devam ediyorum. İzlemesi sizden. Sokağın Sesi başlıyor. Hangi mevsimi daha çok seviyorsun?
Yaz.
Neden peki?
Ya yaz daha enerjik oluyorum. Yani kışta falan hoşlanmam. Soğuk oluyor. Dışarı çıkmayı fazla sevmem o zamanlar.
Sen hangisi?
Ben de yaz.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
<laughs> Bir de okul falan var kışın. Yazın yok.
Yazın okul olmadığı için.
Her mevsimi seviyorum.
Her mevsim sizin için güzel.
Bu yaştan sonra <laughs> mevsimi arayacak halim yok.
Bu yaştan sonra seçim yok diyor.
Yok.
Yaz.
Neden yaz?
Ha, pardon, ilkbahar. Çiçek.
Fikir değişti.
Evet. Çünkü ne bileyim o zamanlar çiçekler açıyor, bana göre daha güzel geliyor.
Oo, sen şey seviyorsun, cıvıl cıvıl seviyorsun.
Evet öyle.
İlkbahar. Genelde böyle hani çiçekler açıyor, ne bileyim böcekler ortaya çıkıyor, hayvanlar canlanıyor, kış uykusundan uyanıyorlar.
O yüzden daha çok.
O yüzden.
Sonbahar.
Sen? Peki neden sonbahar?
Hava çok sıcak falan olmuyor işte, ortam iyi oluyor.
Sıcağı seviyorsun.
Evet.
Sen neden yazı?
Ne bileyim, renkli, böyle cıvıl cıvıl. <laughs> Evet.
Ben 9. aydan sonrasını severim. Tam 4. aya kadar. Ondan sonrası Mersin'de yaşıyorsan şey, ama bu sene çok değişti mevsim. O ayrı.
Bu mevsimi, baharı seviyorum. Mersin'de kışı hiç sevmiyorum çünkü çok kötü.
Ya Mersin'den dolayı baharı seviyorsun.
Baharı seviyorsun ama Kış çocuğuyum ben. Yani çok baharı seviyorum. Kışın doğmuşum. Yok, karışık değil. Baharı seviyorum da. Hani yazdan nefret ediyorum Mersin'de. İstanbul'da olduğum <laughs> zaman çok mutluyum.
Her mevsim güzel Türkiye'de.
Kış. Bilmiyorum ya, kışla alakalı her şeyi seviyorum herhalde. Kar. Ondan sonra kışın olan meyve sebzeleri seviyorum. Aa, evet ya, sıcak ben zaten sevmiyorum. Hani <laughs> Mersin'de şu anda yaşıyorum ama sıcak havayı sevmiyorum. Terlemeyi sevmiyorum. Yo yani belli bir yaştan sonra sıcağı sevmediğime karar verdim.
Valla bahar kısım daha güzel. İşte bahar kısmı bazen şey ne oluyor, iş oluyor, güzeldir. Tabii.
Ben kışı çok seviyorum.
Neden?
Sıcağı fazla aram yok ama kışı çok seviyorum. Kışta gezmeyi de çok seviyoruz, dolaşmayı da çok seviyorum.
Yani serin olduğu için.
Tabii.
Kola içmeyi de seviyorsunuz.
Yok. Kolayla aram yok.
İlkbahar, yaz. Sıcak olduğu için kışın çok üşüyorum.
Sıcağı seviyorsunuz. Siz?
Ben sonbahar, kış.
Sonbahar.
Kış.
Sıcağı mı seviyorsunuz?
Sıcağı ya, Mersin çok sıcak biliyorsun ya. Aşırı sıcak. Hafif esintili olacak mesela. 300-400 rakım. Çok sıcak oluyor. Aşırı sıcak oluyor yani. Ne? Birazcık esinti seviyoruz, evet.
Ya ilkbahar.
Neden?
Sıcak, çok sıcak. Yanıyor buraların sıcağından canım benim.
Sıcak olmuyor, hoşunuza gidiyor.
Tabii ki.
İlkbahar daha güzel tabii ama çiçekleri tam açtıramadık. Sonbaharda Mart ayında açtırırız inşallah şeylerden. Güzel günler. İlkbahar hayatın doğuşu, insanların doğuşu, bu çimlerin yeşermesi, ağaçların şey yapma, insan kendinde böyle bir daha gençleşme hissediyor şey olarak. Tabii sonbaharda yapraklar sarardığı için o biraz daha üzücü geliyor şeyler. Bir Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümü ya, ölüm şey 10 Kasım, o beni çok üzüyor şeyler.
Artık bahar kalmadığı için yaz diyeyim. <laughs> Aynen. Evet.
Yazı sevme nedeniniz bahar kalktığı için mi?
Daha güzel, cıvıl cıvıl, yeşili doğayı seven biriyim. O yüzden de yaz diyorum yani. Daha enerjik. Evet, renklerin enerjisine de inanan biriyim bu arada. Canlı renkleri severim. Canlı renklerin enerjisi. Mor, fuşya.
Bunların enerjileri yüksek.
Evet, evet.
Peki hangilerinin daha düşük enerjileri, renkleri? Mesela giymememiz gereken, bizim modumuzu düşürecek olan renk.
Haki yeşili, koyu renkler, koyu tonlar sevmem.
Ben yaz mevsimini severim.
Neden peki yaz?
Ne?
Neden yazı seviyorsunuz? Ne gibi özellikler?
Bak herkes bak nasıl ki ne bir müsaade buyurun bir sebze meyveyi toprağa koyup da ne zaman çıkar?
Yaz.
Bak üç tane zemre var. Suya, havaya, toprağa. Ondan sonra filiz toprağda çıkıp bitiyor. İnsanlığa gelince kışın herkes soğuk bir evine çekilir. Bu kadar gibi değil. Ama yaz oldu muydu? Hava iklimi değişiyor. Herkes temiz bir hava. Efendime söylüyorum, tabiat güzelleri temiz bir havayı simgeler.
Bu yüzden yazı seviyorsun.
Evet.
Ben Ankaralıyım. Yaz mevsimini çok sevmiyorum. Bahar.
Ankara'dan dolayı sanırım.
Evet, evet.
Ama kış olması gerekmiyor ama Ankara'nın kışı daha yaz ya.
Yok, kar çocuğuyuz biz. Karasal iklim alışığız. İç Anadolu yöresi olduğu için. Burası çok sıcak. Sevmiyorum.
Tabii ki bu mevsim daha güzel. İlkbahar ya, çiçeği var, böceği var, gülü var, her şeysi var. Yani bu mevsim ne sıcaktır ne soğuktur. İnsanlar tabii ki yani insanlar hep güler yüzlü. Öyle oluyor yani. Öyle. Tabii yaza giriş diyelim.
Giriş.
Tam sıcak değil.
Yaza giriş.
Yaza giriş, evet.
İlkbaharı severim. Kış çıkışı çünkü. Güzel olur. Mersin'de özellikle çok daha güzel olur. Seviyorum.
İlkbahar diyorum.
Evet, ilkbahar diyorum.
Baharlar tabii. Baharlar ne sıcak oluyor ne soğuk oluyor. Yeşillik bol oluyor. Meyve sebze bol oluyor, evet. Yani insanlar da baharını sever.
Bahar geldi derler.
İnsanın da yaşının baharı vardı, bilirsin onu.
İnsanın yaşının baharı kaç mesela?
Ya şimdi ben 75 yaşındayım. Ben şimdi 20-25 yaşına indirseniz ne olur? Aa, <laughs> hemen nasıl bir bahar olur.
Peki neden ilkbahar?
Yani doğa canlanıyor onun için.
Daha iyi diyorsun.
Evet.
Baharları seviyorum. Kışın çok soğuk, yazın çok sıcak. Baharlar, ılıman havalar, gezmek için ideal havalar. Onun için baharlar, evet.
İlkbahar ve yaz. Mersin daha güzel oluyor.
Aynen, daha canlı, daha şey.
Evet, evet. Yaz.
Ya bilmiyorum, yaz çocuğu olduğumuz için herhalde. Sıcağı evet, sıcağı seviyorum.
Yaz, yaz çocuğum, yaz.
Neden peki ya?
Ben bilmiyorum, yazı çok seviyorum yani. Yazı seviyorum.
Kış. Çünkü daha huzur verici oluyor bana.
İlkbahar. Çünkü doğa işte ağaçlar falan.
Bir Sokağın Sesi programıyla daha sizlerleydim. Ben sorularımı sordum. Bir sonraki programda, bir sonraki Sokağın Sesi'nde görüşmek üzere.
Hayat suda başlar. Güvenilir sağlık hizmeti için 40 uzman hekimi, 100 hasta yatağı, 50 yoğun bakım ünitesi ve 250 çalışanıyla hayatın her anında yanınızda. Su Hastanesi sağlıklı yarınlar diler.